Herkese merhabalar. Bu videoda 5 soruda futbol bilgini test ediyoruz. Hadi başlayalım. Soru 1. Bir futbol takımında sahada kaç oyuncu vardır? Doğru cevap 11. Soru 2. FIFA Dünya Kupası'nı en çok kazanan ülke hangisidir? Doğru cevap Brezilya. Soru 3. Futbolda bir gol kaç puan değerindedir? Doğru cevap 1. Soru 4. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni en çok kazanan takım hangisidir? Doğru cevap Real Madrid. Soru 5. Türkiye Süper Ligi'nde en çok şampiyon olan takım hangisidir? Doğru cevap Galatasaray. İzlediğin için teşekkürler. Senin skorun kaç? Yorumlara yaz.